Kenan, köyümüz eskisi burasıydı. O tarafı göster ama. Bak görünüyor. Çok dardı, eylem vardı. Hele dersin ki böyle işte buraya yukarıya doğru dağıldık da kendimizi kurtardık. Görüyorsun tereyi tepeyi. Ben hani şiirde söyleyeyim ya deredir tepedir diye.
Evet.
Hakikaten de deredir tepedir. Bu zamanla bu dereden su geçtiği zaman, bahar gelip de bu dereden su aktığı zaman diyorlardı ki artık yaz geldi, bu Çaşırlık'ın dere seslendi diye. Burası Çaşırlık'ın dereydi. Karşısı Kılıktepe. Görüyorsun Kılıktepe'yi, görüyorsun değil mi? Büyük yük, küçük yük, işte köyümüzün bayır olması da güzel yani, her taraf çok yerler görünüyor.
Bayırlı köyü.
Bayırlı köyü, evet.
Eski adı Haşke.
Evet. Bak Kenan, bu Mehmet Ali Mumcu'nun hanımı.
Ha.
Milazım var bunun oğlu, çok tavsil çıkarır ama böyle güzel şeyler yapıyor.
Çalı mısın? Ha.
Armut bak, armut boynuna ekmiş. Biber topluyor bahçede.
Çalımıyım, çalımıyım, ben çalının da
Ceviz. Aman bak gördün mü, çalı söylüyor ha.
yaramış muradını, ben bahtı karamıyım. Oy. Karşı dağın öte yüzü, karşı dağın öte yüzü, yumurdukça erir buzu, yumurdukça erir buzu. Seni zalimin kızı, seni zalimin kızı, İçerime koydum buzu, içerime koydum buzu.
Şöyle gelsen eğerli de görünür. Hemen şahri çekerken. Şahri Hanım'ı çekerken.
Haydi tavşan mi yavrum?
Ha sağ ol. Burada eğerli ziyareti. Güzel de suyu vardır orada işte. Kahtık'a ait bir yer. Karşı konağa. Bazı ziyaret ederiz yani. Bizim de eskiden yerlerimiz bak boşalmış. Dere. Çaşırlık'ın dere böylece. Ben yetiştiğimde bostanları burada yaparlardı. Bütün köylü bostan bahçe, bu bahçelerde yaparlardı. Bahçeleri sonradan çalladılar, düzelttiler. Tabii ki kendiler çekilince yine böyle harap oldu. Yoksa çok güzel meyve ağaçları vardı bahçelerde. Her şeyi yapmışlardı. İşte görüyorsun Hacı Sangi'nin en evi, eski evi. Bunu Hindoğlugil'den almışlar. Sizin kapının önündeki tarlaları bu bahçe evin yerine vermişler. Yani Haşke'nin cömertliğini görüyor musun? O kadar tarlaları size bu bahçe, bu evin yerine vermişler işte, bu evin yerine. Ya git orada yap evi, adam otur. <laughs> Ama şurada da bir tehlikemiz var. Orayı da gör. Burada bu ev yapıldı. Burası dar. Traktörüne köye bu aşağıya inip çıkmak. Burada yanlışlık var yani. Burada herhangi bir zaman bir ufak bir hata olduğu zaman çok kötü yani burası. Burayı bir düzeltmemiz lazım. Yapamıyoruz.
Taş zamanla alıyor mu?
Evet.
Bu taş zamanla musalla taşımızdı biz. Cenazeler bunun üzerine tabuda koyduktan sonra buraya koyuyorduk. Şey çekiyorduk. Cenaze namazını kılıyorduk. Ama bu taşın da çok özelliği var. Daha yakın gelirsen burada da göreceksin işlemesini. Bak burada görüyorsun bak. Buraya demek ki tabut ağaçları geçiyormuş. Burası da işlenmiş. Neden işlenmişse burası da böyle bir şey var. İşlenmiş hali. Her gelen Ermeniler bu taşı çok çekiyorlar. Neden ne varsa artık bilemiyorum ben. Köyümüzün en eski taşı bu musalla taşıydı. Burası Mehmet Ali Mumcu'ya ait. Tabi babası dedesi gitmişler. Hani bir anlatmıştım ya sizin tarlalar vermişler de Haşke çayından yukarısını buraya almışlar dedim ya.
Evet.
İşte buralar almışlar, bu kısmı almışlar. Buradan tünel gibi geçiyorlar. Yaz evi burası biliyor musun? Kamber. İşte Kenan pardon. Kenan burası yaz evi baksana. Oturuyorlar. Kilitlemişler. Bak yaz oturma yerleri burada. Yemek falan pişiriyorlar. Yazlık. Diyor yani bahçe yapıyor, bağ yapıyor. Derler bunlara. Çok güzel yerimiz. Ben bunu bir İstanbul'da bir Kayseri'yle konuştum da bu nimetler diyor size Pir Sultan'dan geliyor diyor. Pir Sultan'ın verdiği nimetler. Şimdi hiçbir köyde yerde yoktur yani böyle bayır ola, tere tepe ola her şey mevcut ola. Kuşburnusu, alucu, yabani armutları, dudu, cevizi her şey var yani. Deresi dere deyince demek derenin de bir bereketi var.
Aha bu, aha armudu çekeceğim ha.
Bak elmiye bak. Ne kadar gayretli davranmış da kendini nasıl düzeltmiş. Purlar, taşlar böyle sırayla geliyor yani. Yukarıdan aşağı gelmiş, buradan çıkmış. Bak buradan su sızıyor. Demek ki bir yerden su alıyor. Hafif ki su sızıyor. Dereyi görüyorsun işte. Ya. Tamam çok da şey etme ki.
He.
Şahri Hanım bunları saksılarda yetiştirmiş.
Çarşıda yetiştirmiş.
Acı biber, reyhan, domates, evet.
Acı biber, kokulu. <laughs> He, Allah razı olsun.
Bu köyümüzde at olarak tek eskiden 40-50 tane vardı. Şimdi bir tane bu var yani. O da kızıyor bak bizi beni çektiler diye. Kenan, ha böyle durursan daha muazzam görüntü var biliyor musun? Burası Velusta'nın yapısı. Bu ev onundu. Ama bu şu taşı 3 günde yapardı. Çamursuz kullanırdı bu. Çamur koymadan bu taşı böyle yapardı. Bu bina onundu. Burada oturuyordu işte ama göçtü gitti. Böyle kaldı burası.
Bu aşağı kısımlar, Kenan, bu aşağı kısımlar da bizimdi. Karahalliklerin. 8-10 evdik biz burada. Buradan gelirlerdi, tren tünelinden çıkar gibi buradan çıkarlardı. Oradan girer, buradan çıkarlardı böyle. Bu dereler işte eskiden dutlar, kaysiler, cevizler çoktu. Tabii ki şimdi azaldı. Bakımsız kaldı yani, bakımsız. 25-30 sene bir terk edilme oldu. Ondan bakımsız kaldı. Yoksa buralar güzeldi. Bizim burada ayrıca Karahallik çeşmesi vardı. Başmuhtarlar öğlende ekinden ekin dersinler, ot dersinler. Öğlene buraya istirahata gelirlerdi. Çeşmede ellerini yüzlerini yıkarlar, suyu içer, dinlenir, tut yer, tekrar dönerlerdi başmuhtara. Görüyor musun aşağıda söğütler görünüyor ya, kavaklar falan. Oradan su geçiyor, çay geçiyor. Palkadan aşağı gelen bu Sivas'a ait olan su oradan geçiyor. Keban Barajı'na gidiyor. Bu dere bize ait böyle aşağıya doğru. Cevizi var, armudu var, alucu var, böyle sebzesi var, her şeyi var. Bu derede biz çocukluğumuz buralarda geçti. Böyle her şeyi yedik, ceviz yedik. Ceviz yer bitlenirdik yani. Ceviz çok bit yapıyordu. <laughs> Bir şey olmaz. <laughs> Tabii ki her şeyi söyleyeceksin ya.
Evet.
Bak görüyorsun en hücre yerde bostan ne güzel. Bostanı şöyle göster. Tertemiz şeyler yani. Köyümüz az çok beceriklidir köyümüzün adamları yani. Böyle bayırda duruyor diye sefil durmazlar. <laughs> Ekerler bir şeyler. Gel gel böyle beri gel, beri gel, beri gel. Beri gel. Köyümüzün meydanı burasıydı. Dutlar çoktu. Biz çocuktuk, dut yerdik akşama kadar. Kuzuları yaymaya götürür, geri gelir dut yerdik. Bu dutlar çoktu. Şurada o dut vardı. Dut sallandığı zaman köyün her tarafından duyuyorduk. Sanki dolu yağar da şeyler şiddetli bir ses yapar ya. Aynı o şekil yapıyordu. Şşş diye iniyordu.
Evet.
Köyümüzün meydanı burasıydı işte. Burada çok bağırırlardı. Akşam oldu mu buraya toplanırlardı. Hep burada bağırırlardı. Kenan. Kenan.